Herkese günaydınlar. Bugün Call of Duty'nin yeni bir macerayla karşınızdayım. Bugün ne yapacağız, ne yapacağız, ne yapacağız diye düşündüm ve aklıma hiçbir şey gelmedi. <laughs> Size biraz daha oyunu tanıtayım çünkü yeni bir oyun ve yeni bir macera. Gerçekten kolay bir oyun da değil. Bakalım bugün bayağı istiyorum, win'i alabilecek miyim? Gerçekten çok zor. Alabileceğim... Senin yaptığın ayıp şimdi ha. Vallahi senin yaptığın ayıp. Yemin ediyorum senin yaptığın ayıp. Ulan üçünüz gittiniz oraya. Beni niye attınız oğlum dışarı? Sizi takip ediyordum lan bir de. Hainler. Zalimler. Kalleşler sizi. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Beni attılar buraya. Ulan zalimin oğulları. Bombalamazsam sizi. Bombayla acaba can gidiyor mu lan bunda? Hiç denemedim ha. <laughs> Aklımda gene deli sorular. <laughs> Süper bir bölüm. Kuş gibi uç. Oo, buraya iyi pusulur ha. Şuraya giriyorsun baba. Şöyle eğiliyorsun. Tamam. Feriştah gelsin göremezsin. Lan silah vardı. Hı. Ufak bir teknik aksaklık nedeniyle durdurdum ve şimdi geri geldim. Evet. Nerede kalmıştım? Şimdi şuraya bakıyoruz, şuraya bakıyoruz. Silah, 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 silah. Bana keskin nişancı lazım. Bunlar değil, bunlar değil, bunlar değil. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Sis bombası lazım değil. Kullanmıyorum. İlk yardım lazım. Ses. Bakayım. Hadi yapma ya. Üf. Bakayım, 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 bakayım. Şimdi şuraya çıkayım mı? Şak. Şak kabadanak. Atla. Heh. Orada bir şey yokmuş lan. Bir şey var diye de bekliyordum ama. Şansıma. Bizim şerefsizler beni... Abi üç numara yanıma gelmiş. Aferin lan. Aferin aferin, adam olacaksınız aferin. Bir zahmet gelin yani şerefsizler, gittiniz oraya çıktınız. Beni burada yalnız bıraktınız. Ayıp ya, sizin adamlığınıza, sizin kalıbınıza tüküreyim ben. üç numara da bırak gidiyor. Ulan bunlar oyunu bilmiyor mu? Yapamıyor mu? Bilmiyorum ki abi, bu oyunda en ezik de benim halbuki ya. Şunu lan. O motor iyi ya, motorumuz da varmış. Motora basar tur atarız. Şu tarafa bakalım. Camman lazım oluyor ya. Helikopter sesi duydum. Evet bakıyoruz bakıyoruz bakıyoruz. Sırt çantası al baba. Lazım olacak bize. Bakıyorum. Daha da fazla gezmeye gerek yok çünkü korkuyorum abi. Tek başına adamlar yiyor ya. Bir tane takım olmuş olsa var ya, beni burada paramparça ederler ha. Lime lime ederler. Etlerimi yerler bunlar var ya. Call of Duty'nin yeni serisi bu. Ee, oyunu biraz daha tanıtayım. Oyunu bilmeyenler olabilir. Ee, oyun P U B G, P U B G'nin şirketi zaten oyunu tasarlamış diye biliyorum ben. Çünkü açılışında P U B G şirketinin şeyi var, ismi var. Ee, ortaklaşa yapılmış bir oyun. G T A San araba sürüş modelleri falan olsun. Ee, bunların hepsi G T A yapımı. Bunların hepsi G T A tasarımı gibi görünüyor. Hani G T A'ya benzerlik çok var. Apex Legend oynayanlar varsa onlar bilir. Apex Legends'e de aşırı benzerliği var oyunun. Çünkü teknolojik olarak, yani P U B G'nin teknolojik bir versiyonu olduğu için e, insanlara Apex Legends'ı andırıyor olabilir. Biraz grafikler konusunda gerçekçi değiller. Yani grafikler bayağı hoşuma gidiyor ancak biraz daha ağaçlar olsun, şahıslar olsun, bu kasılmalar olsun, sanırım benim cihazımdan dolayı kasılmalar var ama biraz daha geliştirilebilir. Tabii oyun yeni çıkmış olduğu için herhangi bir eleştiri yapmak yanlış olur. Çünkü oyun zamanla geliştirilecektir yani, onu düşünüyorum. Öyle inanıyorum. Bakalım bizim B M W'mize binelim gene. B M W X beş aracı araç. Ulan şöyle bir arabam olsun, on milyar borcum olsun. Fakir adamız yani, on milyar da bizim için çok. <laughs> iki numara atla kerata. Adam basalım ya, adam öldürelim ya. Tek başıma yemiyor biliyor musun?
Atla bakayım. Call of Duty otobüs hizmetleri. <laughs> Uf, oruç oruç insan acıkıyor ya. O değil, insan evde kala kala mesela e, karantina olayından dolayı eve kala kala artık nasıl söyleyeyim tabiri caizse ayaklarımızın altı şişti. Gidip beş dakika yürüdük böyle. Ayaklarımızın altı şişti ya. Var mı böyle bir şey ya? Uf, sağlam vurdum. Var mı böyle bir şey ya? beş dakika evde kalmışız. Dur şehre mehre gideyim bakayım, belki adam buluruz ya. Neredeyiz biz? Şu tarafa gidelim. Şu taraf neresi oluyor? Yanlış yanlış yanlış. Ulan ehliyeti nereden aldın, kasaptan mı diyordur abi Jose. Bu oyunda Türkler yok. Türkler izliyorsa videoyu gerçekten bu oyunu tavsiye ederim. Ee, P U B G'de hani artık bir oyun uf, bir oyun yeni başladığında oynayacaksın abi. Bir oyun şuraya bir çık. Yanlış yere bastım. Adam beni gördü. En azından adamı gördüm. Lan. Kaç kaç. Of, fena düştüm, fena düştüm, fena düştüm. Ulan öbürünün, ben bundan bahsediyorum abi. Yardım edin. Yardım edin abi. Ben bundan bahsediyorum abi. Ben öldürdüler orada, paramparça ettiler. Yani iki kişinin arasında kaldım. Bu ne bizim adam? Bakayım benim yanımda. Beni kaldırabilir. Tabii o ikisini öldürmesi lazım. Adamın leşinin yanına gidiyorsun baba. Künyesi var. Bak mesela mor simge benim künyem. Aferin. Birini düşürmüş. Diğerini de al. Diğerini de al. Diğerini de al. Yeme. Ölme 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 lütfen. Bir tane daha var. Kaç oradan. Kaç oradan. Can bas. Can bas bro. Aferin. Adam kenara geçti bak, gördün sen. Aferin. Ya bunu da Türkler oynaması lazım abi. Böyle grupla çıkacaksın. Geleni tarayacaksın. Oo, tuzak kurdu. Uyanık spor seni. De o tuzağı yemez ki o adam. Eşek değildir herhalde yani. O kadar mal değil yani. Senin üstüne gelmez ki o. Tuzağı yemez o. Aferin lan. Adamsın lan sen. Adamsın. Bravo diyelim şuna. Adamsın. Adı neymiş bunun? Josie seksen bir. Düzce plakası. Düzcelilere selam olsun. Ya benim lootumu toplamayın oğlum. Benim lootumu niye topluyorsunuz lan? Şerefsizler. Neyse ben atlayayım. Alan ben şuraya atlasam silah toplarım herhalde. De ben... Oho. Şimdi şu oyun şu şekilde, biz ben öldüm ya. Şimdi diriltme seferi başladı. Şu şekilde e, diriltiliyor. Bu adam tuzak kurdu şimdi. Kendisi ve takım arkadaşlarının adam geldi. Vurdu. Aferin adamsın. Bu adam iyi oynuyor lan. Benden de iyi oynuyor pezevenk. Çantaya baksana. Göz simgesi falan var. İlluminati ayağı olmasın. Şimdi e, takım şeklinde oynuyorsun. Büyük ihtimal Jos, Back, Back Joy, Anor. Sanırım bu bunlar bir takım. Adam buraya, adamın tuzak kurmasının sebebi burada full leşler var da. Oğlum sen takımın hepsini öldürdün lan. Daha tuzak kurmana gerek yok lan. Şimdi buraya full tuzak kurmasının sebebi e, adamlar gelip bunun takım arkadaşlarını, künyelerini alacaklar. Bu künyeler sayesinde de onları diriltecekler. Az önce arkadaşım beni yaptığı gibi ve reis tekrar oyunda. Reis oyunda bakalım. Şimdi abicim ya olmadı işte bu ya. Ben ikilerin oraya alan var. Alan kaç dakikası var? Bilemiyorum. Neyse bir şey olmaz. Ben gideyim biraz silah alayım ya. Başka türlü çare, başka şansım yok. Lan. Ha, şaşırdım. Şöyle yanlış atladık. Şu şekilde çok sert iniyor abi. P U B G'de iki saat yere ineceksin ya. Bunun da tek problemi işte e, paraşütte biraz daha yavaş iniyor. Onu da normal karşılıyorum çünkü paraşütte çok hızlı, çok hızlı inse çoğu cihaz donar abi. Bakalım. Bu benim silahım değildi ama neyse. Topla baba, topla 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 topla.
Nişangah, dürbün, bomba. Tamam. Çok güzel. Şimdi babacığım ben bu silahı sevmiyorum. Sen şununla değiştir. Tamam. Ne oluyor lan? Telefon dondu. Hı, ilk yardım ilk yardıma topla. Yelek melek de topla. Birinci seviye yelekte. Burada ikinci seviye var. Hasarlı. Fakiriz ama gururlu değiliz valla. Hasarlı masarlı hiç affetmem yani. Yelek yelektir giy baba. Şuraya bakalım. İlk yardım. Tamam güzel. Şimdi üç numarayı yakalamam lazım. Beni kurtaran kimdi? Oo, Joseph'i indirdiler. Joseph, Joseph kurtardı beni. Joseph'i indirdiler. Hem de fena indirdiler lan adamı. İki mermide duman ettiler lan adamı. Benim üç numaraya da ateş altında ama. üç numarayı kurtarayım önce. Joseph. Joseph. Joseph oyundan çıktı lan. Nerede kanka adam? Oğlum adam ne tarafta? Buradaymış lan. Bizimki oyundan çıkmış. Neyse bir kill aldık bari. Video izleyen oynamayı biliyorsun diyecek bakayım. Bu salak niye öldüremedi? Ha, gerçi arkadaşlar şöyle bir şey var bu oyunda. E, P U B G gibi değil yani. Bir adamı tuttun hemen A V M'yi aldın pat kafadan indir pat şey yok yani burada. Oyunun problemi bu. E, nişan almada çok büyük sıkıntı var. Mesela bu düzeltilebilir gibi düşünüyorum ama bu oyunda kendine göre has içerik ürettiği için e, şey olduğuna inanıyorum yani. Bir numara nerede lan bizim? Oha bir numara nerede? Nasıl gittin oraya? Adam ölmüş lan. Bak bundan bahsediyorum. Ben de vuramıyorum. Yedi. Ye onu. Aferin. Eşek sesi yanlış tarafa at. Buradan bas baba. Buradan çık iki dakika. Bir numara öldün sen de bir numara. Ulan bir maçta da bir elde de ölmeyin ya. Ölmeyin abi ya. Tamam ben bir kere öldüm ama hani size yakın öldüm anasını satayım. Kurtarılabilir yerde öldüm. Bir numaraya gideyim ya. Beni bekleyin değil mi? Gideyim mi acaba? Gitmeyeyim mi? Gideyim mi? Beni bekleyin değil mi baba? Adam beklerse giderim kurtarırım. Adam beklemezse ama yetişebilir miyim? Araç falan bulmam lazım. Araç da çok zor abicim ya. Araç da çok zor. Bir numara. Babacan sen dur. Dur geliyorum arkadaşım dur. Üç numara geber oğlum seninle uğraşamam yedi yüz metre. Kanka yedi yüz metre hızlı gidemem. Araç bulmam lazım ve buldum aracı çok güzel. Geliyorum kankacım. Geliyorum. Çıkma oyundan lütfen oyundan çıkma. Araç buldum. Araç çok hızlı gidiyor ve oraya kısa bir yol da var. Ananı avradını. Çok yedim çok yedim çok yedim. Sür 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 kanka sür. Agacım kaçacağım bu sefer. Sizinle oyun sonu görüşürüz kankalar. Kusura bakmayın. Ara araç kontrolü çok zor sağlanıyor. Çok yedim çok yedim yememem lazım. Her yerden atıyorlar yanımda var. Her yerden atıyorlar. Ekran kırmızı oldu. Of. Bas baba bas. Şimdi basmayacağım. Şimdi cam basmam lazım. Cam basmam lazım. Tedbirle gitmem lazım. yüz kırk metre. Oha lan. Oha lan. Adam havadan uçtu lan. Oyunda yok gibi.
Vuramıyorum lan. Öbürü var. Başka şansım yok. Koşacağım abi. Künye nerede senin oğlum? Künye nerede? Öldün lan adam. Öldü lan. Buraya kadar boşu boşuna geldim lan. Öldü lan. Adam öldü lan. Adam öldü, şimdi ben öleceğim lan. Çok fenaydım, çok fenaydım, çok fena yiyorum. Oha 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 zombiler. Bas baba bas. Bas baba. Erkekliğin yarısı kaçmaktır baba bas. Herif arkamda baba bas. Bas şuradan çık bas. Şu taşın arkasına geçeyim bari de. Siper alayım. Bakayım neredesin? Çık kanka. Çık kanka. Çık oğlum, çık oğlum. Yürüse çıkarsın, yürüse çıkarsın, yürüse. Tamam abi çıkma abi. Abi özür dilerim abi. Bakayım. Aha da gördüm seni. Drop'a git, aferin. Bu kısım süper. Oyunda da aynısı böyle oluyor. Ne oldu? Korktun mu? <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Sen drop'a giden beni al diyecek. Aha da gördüm seni. Düş. Bayıldı vallahi bayıldı. Hiç bayıltacağıma dahi hiçbir ümidim yoktu. Adam bayıldı lan. Adam bayıldı lan. Şimdi şu tarafı keselim. Bir dakika lan, adam bayıldıysa. Tamam. Adam bayıldıysa onun adamı vardır. O da yakınlardadır. Alanı ver. Üf, alanı çok kötü yere verdi. Oha gördüm seni. Adam değilmiş lan. Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum? Oğlum korkuyorum. Üç buçuk dağıtıyorum. Ne oluyor lan? Bir şey uçuyor diye, bir şey uçuyor iniyor diye bir şey gördüm ama. Vallahi korkuyorum ha. Bari şu özelliğimizi de kullanalım ya. Tutunamadık lan. Neyse. Aha da ananı avradını. Helikopter var.
Hadi kanka çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi billahi çıktım. Bir tane üstümde var. Önce onu almam lazım. Sıkıntılı bir baskın yemeyeyim diye. Onu nasıl alacağım ki? Alamam onu. Drop indi. Drop'a gidecek olan var mı? O kadar da eşek değillerdir herhalde. Bakıyoruz, sessizce duruyoruz. Yılan gibi. Şunun dürbününe bakayım. Bu daha iyi. Baba alana gitmem lazım. Alanda mıyım? Alan önüm. Şurada kalayım, belki üstümdeki atlar. Onu keklik gibi avlarız. Gözlerim ağrıdı oğlum. Bu alan fena koyuyor ha, P U B G'deki gibi. Hani son alan misali. Koş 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 koş. Alana koş, alana koş. Adamın nereden sıktığını görmedim. Altı kişi var. Aha. Çık am, tövbe estağfurullah. Ben de böyles. Bu videoda bu kadar olsun. Üçüncü olduk. Gerçekten çok zor abi oyun ya. Bunu yani P U B G profesyonel. Bir de şöyle bir şey var. Ee, bu oyunda en büyük problem, nasıl ifade edeyim ben size? Nişan alma problemi, adamı görme problemi. Adamı görüyorsun, bu sefer öldüremiyorsun babacam. P U B G'de öyle mi? Adamı görüyorsun ya. Hani ne kadar elit bir oyuncu da olsa adamı gördükten sonra adamı indirme olasılığın yüzde altmış çoğal şey oluyor. Bunda öyle değil. Bunda kendi profilin. İpneler dört kişi birden sıkıştırdı. Karşımdaki biri sıkıyor. Üstümde iki tane adam sıkıyor. Bir de özellikler olduğu için adama tam sıkacağım, kör etti beni. Büyük problem burada yani. Neyse, yapacak bir şey yok. Girelim bakalım. Yeni bir macerada görüşmek üzere. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Sizi de bu oyunda beklerim. Ee, bana ulaşabilir misiniz? Vallahi bilmiyorum ki. Şu an videonun altına yorum yaparak bana ulaşabilirsiniz. Ee, yorumların hepsini okuyorum. Beraber oynarız. Vallahi bence. Çünkü P U B G oynamamamın sebebi, P U B G ile alakalı videolar çekmememin sebebi izleyici kitlesi ne kadar çok olsa da aşırı derecede çok yayıncısı var ve ayrıyeten tüm dünyanın bildiği bir oyun artık. Bu oyun öyle değil yani, bu oyun ikinci versiyon gibi gözüküyor. Belki bu P U B G kadar rağbet görmez ancak P U B G'den daha zor olduğu için zor sevenler yani bu oyunu oynar abi. Bakmayın ben zor sevdiğimden <laughs> değil yani, bu oyunu tanıtmak hoşuma gittiğinden dolayı. Hani oynadığım telefon olsun, herhangi bir ekipman yok, herhangi bir şey yok.
Ama size beklerim yani. Neyse, videoyu izlediğim te- izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp abone olursanız sevindirirsiniz beni. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu arada elit olmuşuz ha. <laughs>
Oo, gel keyfim gel. Bundan sonra böyle. Çalışmayacağım.